Sevgili boğalar ve yükseleni boğa olanlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tarot açılımı yapacağız. Hemen destemi karıştırarak başlıyorum. Bakalım kartlarımızın sizlere mesajları neler olacak? Aşk, para, eğitim, kariyer, önünüzdeki fırsatlar, dikkat etmeniz gereken konular. Her şeye <laughs> odaklanacağız inşallah da kartlar bir bırakmıyor ki konuşalım. Şimdi sevgili boğalar ve yükselen boğalar, sizlere şunu söyleyeceğim. Niyetlenmek önemli biliyorsunuz. Zaten daha önce de videolarımı izlediyseniz biliyorsunuzdur ne kadar önem verdiğimi. Çünkü ne kadar aslında net sorular sorarsak veya isteklerimizi ne kadar net şekilde dile getirirsek o kadar net yanıtlar alırız. Şimdi ilk üç kartımız bize aslında şu anki durumunuzla alakalı bir izlenim verecek. Ondan sonrasında daha detaylı açılım yapacağız. Şimdi ilk üç kartımız Aziz, Tılsım Dokuzlusu ve Değnek Kralı. Bir şunu ortalayalım bence şöyle. Bizlere diyor ki senin şu an hayatında aldığın kararların birçoğu seni mutlu edecek ve senin geleceğine yatırım yapacak kararlar. Yani neymiş aslında? Parayla alakalı, eğitiminizle, kariyerinizle, sevgilinizle, eşinizle veya kendinizle alakalı alacağınız kararlar çok kritik bu dönemde. Çünkü aldığınız her karar gelecekte sizin için bir ne diyeyim, gelecekteki hayatınızı oluşturmak için bir yapı taşı aslında. Yani diyor ki bugün ne yaparsan gelecekte onunla alakalı çok güzel karşılıklar alacaksın. O yüzden aldığın kararlar bu arada çok doğru yerinde ve mantıklı kararlar olacak bu dönemde. O yüzden kararsızlıkların varsa, ikilemde kaldığın konular varsa onların netleştiğini fark edeceksin. Aslında doğru yolu kendine bulmuş olacaksın. İki kişi arasında kaldıysan, iki seçenek arasında kaldıysan hangisi senin için daha hayırlı ve sen hangisinde daha çok mutlu olursun, bunları görüp güzel bir seçim yapabileceksin. Maddi anlamda bir birikim yapma ihtimalin yüksek önümüzdeki haftalarda güzel bir paranın gelmesiyle birlikte. Ancak ne yapıyoruz? Birikim yaptık diye tamamen kendimizi ona bağlamıyoruz. Geleceğimizi mutlaka düşünüyoruz. Önemli. Bunun dışında eğitim veya kariyerinizle alakalı hızlı kararlar alacağınız ve aktif olacağınız bir dönemde olacaksınız. Henüz çalışmıyorsanız güzel bir iş fırsatı olabileceğini gösteriyor kartlarımız. Ama arkadaşlar bu çalıştığınız yerde veya çalışacağınız çok yakın olduğunuz bir arkadaşınız olabilir veya bir akrabanız birisi vardır. Yani orada tanıştığınız değil bakın. Orada olan, yani zaten olan. Gerçi orada tanıştığınız da olabilir ama çok iyi niyetli olmayabilir her zaman. Bir tık rekabet seven bir insan olabilir. Siz de mutlu olun ama ondan azıcık daha az mutlu olun. Niyetinde olabilen bir insan olabilir. Ona dikkat ediyoruz. Onun dışında aşk hayatıyla alakalı da artık Net, kesin ve aşk hayatınıza ciddi anlamda yön verip şekillendirecek kararlar alacağınız bir haftaya doğru gidiyorsunuz arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi parayla bir başlayalım istiyorum. Maddi durumunuzla alakalı. Sevgili Boğa burcunun ve yükseleni Boğa olanların bakalım aşk hayatı önümüzdeki haftalarda nasıl? Aşk hayatı ne ya? Para hayatı. Ay <laughs> de kaptırmışım gidiyorum kendime. Sevgili boğaların ve yükselen boğaların bakalım para durumu önümüzdeki haftalarda nasıl gidecek? Bakın para dedik, tılsım onlusu kartımız çıktı. Çok güzel, maşallah diyelim. Kartlarımız o kadar güzel aslında bizlere neşe saçıyor ve o kadar güzel mesajlar veriyor ki. Ailedeki bir kadın tarafından bir para yardımı olabilir. Ya da bir hediye olabilir. Önümüzdeki günlerde elinize ulaşabilir. Onun dışında anlaşmazlık yaşadığınız bir durum varsa parayla alakalı ve birisiyle anlaşmanız gerekiyorsa, birileriyle daha doğrusu, onlara aslında kendi dediğinizi, kendi düşüncenizi kabul ettirmiş olacaksınız. Eğer bir para konusunda anlaşmama yaşadığınız, anlaşmazlık yaşadığınız bir problem varsa onu hallediyorsunuz ve siz zaferli çıkıyorsunuz. Siz kazançlı çıkıyorsunuz. Adalet kartı da bizlere diyor ki kazançlı çıkacağın durumlarda bile eğer ki karşı tarafta en ufak olsun bir şeyi hak ediyorsa maddi anlamda, o zaman onun da o hakkını ver diyor. Yani birisine borcumuz vardır, harcımız vardır, zamanında birileri bizim için bir iyilik yapmıştır. Biz de onlara geri bunların karşılığını vermeyi unutmayalım. Çünkü aslında şöyle de bir durum da var. Bugün için de geçerli bu. İlla geçmişte yaşadığınız bir şey olması gerekmiyor. Bugün içinde de bize ihtiyacı olan birisi olduğunda bize zarar gelmeyecek şekilde ona maddi anlamda yardım yapmak gelecekte bize kar olarak geri gelecek diyor kartlarımız. Ya da birisine karşı yaptığımız bir haksızlık bize gelecekte çok daha büyük bir problem olarak gelir. O yüzden bu dediğimi arkadaşlar bu 2 hafta 3 hafta boyunca, yani önümüzdeki haftalarda açıkçası kulağınıza küpe yaparak ilerlemeniz önemli. Çünkü yani aslında ne ekersen onu biçersin denir ya, öyle bir dönemde olacaksınız. Çünkü merkez kartımız adalet kartı bizlere bunun uyarısında bulunuyor. Ama arkadaşlar ben hani genel anlamda hiçbir olumsuzluk görmedim. Maddi anlamda çok büyük artışlar görünüyor gelirinizde. Devam edelim. Kariyer ve eğitim. Çalışanlar iş hayatına veya ileride çalışmak istiyorum, iş hayatım nasıl olacak diyenler iş hayatına, eğitim görenler eğitim hayatına niyetlenebilirler.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Zaman zaman problemler yaşayabiliriz. Bunlar olağan şeylerdir. Bu yaşadığımız problemler şu sıralar biraz sıkıntıdasınız aslında ben gördüğüm kadarıyla. Geçmişinize baktığımda genel olarak hani aile desteği, arkadaş desteği, eşinizin, sevgilinizin veya desteği de olabilir bilmiyorum ama iş hayatında veya eğitim hayatında bir destek gördüğünüz aşikar. Ama şu anda sanki beraber yol aldığınız bir insan size ayak bağı oluyor. Ya da sizin korkularınız, sizin endişeniz ya da geçmişteki siz size ayak bağı oluyor da olabilir. Yani bir problem var. O problemi taşımakta zorlanıyorsunuz artık. O problemden bir kurtulmanız gerekli. Ya da o problemi çözmeniz gerekli arkadaşlar. Bu problem ya geçmişinizden kalan bir korku, endişedir iş hayatınızda veya eğitim hayatınızda. Gelecek kaygınız olabilir. Belki yaşınızın ilerlemesi olabilir veya yaşınızın küçük olması olabilir. Her şey olabilir. Psikolojik bir korkudan, bir endişeden bahsediyorum aslında. Bunu hallettikten sonrasında önünüzde durabilecek hiçbir şey yok. Çünkü aslında sadece birazcık inancınız kırılmış başarı sağlayacağınıza veya daha büyük başarılara imza atacağınıza dair. Ama geleceğiniz çok parlak, çok güneşli, isteklerinize ulaşacağınız, ufkunuzun çok çok açık olduğu görünüyor ve bunu değerlendirin arkadaşlar. Şansınız bu kadar açıkken gereksiz korku, endişe ve nasıl diyeyim kaygıyla kendinizi üzmeyin. Devam edelim. Aşk hayatıyla alakalı sevgili boğalara ve yükselen boğalara kartlarımız ne diyecek? Yeni bir ilişki başlangıcı görünüyor arkadaşlar. İlişkisi olmayanlara bir tık hem aslında nasıl söylenir hislerinizle ilerleyeceğiniz hem de birazcık böyle mantığınızla kullanacağınız bir ilişki olacak. Hem aşk ilişkisi hem mantık ilişkisi olacağını görüyorum. Biraz korkularınız var, endişeleriniz var ancak bunlar sizin ilişkinizi baltalayacak veya ilişkiye başlamanıza engel olacak şeyler değil. Yakında kısmetiniz geliyor bence yani. Şöyle bir düşünüyorum ne kadar süre verebilirim size diye ama hani bir 4 vakit içerisinde olacağını hissediyorum açıkçası. 4 haftadır, 4 aydır. Ama yani ben daha yakın süre zarfında olacağını düşünüyorum. 2 ay diyebilirim sizin için. Yani en geç 2 ay. Bir ilişki, bir flört başlangıcı. Güzel de görünüyor açıkçası. Sadece gerçekten ben bu kişiyi istiyor muyum diye bir süre kararsız kalacağınız ya da ilişkimiz güzel devam edecek mi diye bir süre böyle bir korkacağınız, endişeleneceğiniz bir dönem var. O da tamamen kaygılarınızdan kaynaklı bir problem olmayacak. Şu anda ilişkisi olanlar, ilişkiniz gayet güzel şekilde devam edecek. Zaman zaman Birlikte karar almakta veya ilişki içerisinde karar almakta korkuyor olabilirsiniz. Hem iç sesinizi dinlemelisiniz hem mantığınızı, ikisini kullandığınızda önünüzde hiçbir engel olmayacak ve korktuğunuz, problem ettiğiniz şeyler aslında sizin ilişkinizde probleme dönüşebilecek şeyler bile değiller. O yüzden aslında biraz bardağın dolu tarafından bakmayı öğrenmeniz gerekli. Onun dışında şu anda hoşlandığım birisi var. Ondan adım gelecek mi veya bana karşı ne düşünüyor, ne hissediyor, bir ilişkimiz olacak mı diyenlere yine az önce söylediklerimin aynısı geçerli. Bir adım arkadaşlar, ondan bir adım geleceğini düşünüyorum. Ama hani bunu şey olarak da bakmak gerekli. Karşıdakinin ismi önemli. O isme niyetlenerek bakmak önemli. Direkt bir kişiyle karşılıklı olarak bakmak gerekli. Ama ben genel anlamda bir ilişki ya da hiç olmadı bir flört başlangıcı görüyorum. Birbirinizi tanıma sürecine gideceksiniz. Bu kadar da arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.